You just feel like there is no air left to breathe.
Burak Özçivit'le Fahriye Evcen geçen pazar Bebek'te bir mekandan çıkarken el ele magazin hattı kamerasına takıldı. Ünlü çift İstanbul'a döndükleri gün Bodrum Gümüşlük'teki evlerinin çevresinde çıkan yangın nedeniyle büyük panik yaşamıştı.
Bodrum dönüşü.
Araç gelene kadar birkaç kelimeyle konuşabiliriz.
<laughs> Araç nerede?
Nasıl geçti tatil?
Teşekkür ederiz. İyiydi. İlk başta iyiydi.
Fazla.
Sonrasında bu yaşanan olaylar herkes olduğu gibi biz de fazlasıyla üzdü. O yüzden biz de zaten dönmüş bulunduk.
Evet.
Biz döndükten sonra da bir şeyler yaşandı orada.
Evet.
O yüzden
Gümüşlük'teki olayı da aslında Fahriye Hanım sizin sayenizde öğrendik. Sonrasında birçok ekip, gazeteci arkadaşlarımız da yardıma koştu. Aslında size de
sağ olsunlar, onlar da
Evet.
borçluyuz diyebiliriz, evet.
gelmişler. Evet. Ha, biz dönmüştük zaten burada.
Hem korktuk, çok şaşırdık, dönmüştük ama çok yani korktuk tabii ki. Orada da zaten çok tadımız yoktu. Öyle.
Kuruluş Osman'da başrol oynayan yakışıklı oyuncu Alparslan dizisine başlayacak olan eşi Fahriye Evcen'le beraber çekim hazırlıklarına başlamak için Bodrum tatillerini noktaladıklarını söyledi.
Sonrasında bir tatil planı olacak mı tekrardan, yoksa tamamen şimdi artık işe mi
Ya bizim zaten hazırlık başladı. Onun için dönmüştük. Fahriye'nin de benim de. Devamında belki bir daha gidecektik ama bu olaylardan sonra insanın canı gerçekten gitmek istemiyor. O yüzden biz buradayız.
Aynen. Evet.
Otele fazla tatil yapamadınız.
Başlayacağız.
Dinlenemediniz. Yeni sezona
Ya dinlendik dinlendik aslında ya. Yeni sezona hazırız
Yetti.
Evet.
diyebiliriz.
Evet.
Sizin de hayırlı olsun diyelim.
Gayet hazırız.
Yeni sezonda ekranlarda olacak.
Teşekkür ederim. Evet.
Özledik sizi de sevenleriniz, neler söylüyorsunuz?
Ya ben de özledim. Bakalım, heyecanlı bir süreç benim için. Çok az kaldı zaten. Sete çıkmaya da öyle hazırlıklar başladı bile.
Peki ikiniz de
Burak Özçivit oğulları Karan'ın hem kendi hem de annesinin dizi seti arasında gezip duracağını söylerken Fahriye Evcen de ona her türlü zaman ayıracağız dedi.
sette olacaksınız. Karan'la ilgilenme durumunda birazcık yorucu bir süreçte bekliyor diyebiliriz aslında.
Gezecek bir oraya bir oraya gezecek o da.
Evet.
Set dolaşacak Karan'da herhalde.
Vakit ayırmaya çalışacağız her türlü.
Özçivit saçlarını Kuruluş Osman'ın 3. sezonu için kestirdiğini belirtti.
saçlarda bir kısalma oldu. Sakallarda olacak mı Burak Bey?
Yok. <laughs> Olamaz.
Peki
Yok.
Sakallardan vazgeçememe sebebi nedir bu kadar?
Proje.
Oğlunun büyüme sürecinde her gün yeni bir özelliğini keşfettiklerini anlatan Fahriye Evcen, hayranlarını kırmayıp hatıra fotoğrafı çektirdi.
Karan da büyüyor artık. Şimdiden hani önceden resimler de çiziyordu, kitaplar da okuyordu. Şimdi yeni yeni meziyetleri çıktı mı, hobileri?
Oo neler var. Burada anlatsak bitmez değil mi?
<laughs>
Ne o?
Karan'ın yeni yeni hobiler çıktı mı Karan'da da?
Kararı
Aa, <laughs> ya her gün değişik bir şey onunla ilgili tabii ki. Büyüme süreci öyle onların.
Peki, çok
Teşekkür ederim.
biz müsaade isteyebilir miyiz?
teşekkürler. Çok sağ olun.
Milyon 200 bin TL'lik spor arabalarına binip uzaklaştı.
Feel my emotions. I just tryna give you all my love. All my love.
Öte yandan Fahriye Evcen, Barış Arduç'la başrolünü paylaşacağı dizi çekimleri öncesi uluslararası projelerde görev alan Kazak Aksiyon ekibinden ders almaya başladı.
How will I know if you really love me? I say a prayer with every heartbeat.